Sana şimdi kaleci ismi söyleyeceğim. Bana karşısında soru işareti olup olmadığını söyleyeceksin. İsterse Umut da söylesin.
Tamam.
Onana'nın karşısında bir soru işareti var mı?
Var. Şu an çok iyi çok iyi performans sergiliyor ama var.
Nasıl var lan?
Çünkü Onana kariyeri boyunca sürekli büyük hatalar yapan bir kaleci. Şu an
Peki Trabzonspor'a geldiğinden beri büyük hatası?
hayır.
Hiç yok.
Trabzonspor'a geldiğinden beri müthiş bir performans.
Hatta Trabzonspor'da ayağına atıyorlar. O kadar rahat ki bazen tedirgin edici boyutta rahat. Doğru mu? Ederson'da da gördük aynı şeyi. Onana'nın karşısında bir soru işareti yok. Trabzonspor için iyi kaleci.
Trabzonspor iyi geldi Onana'ya.
Evet.
Karşılıklı bir iyi gelme durum var.
Trabzonspor için iyi kaleci. Trabzonspor'un da şansı. Onana'nın da oraya gelmek şansı. Karşısında soru işareti yok. Gel Galatasaray'a. Uğurcan'ın karşısında bir soru işareti var mı?
Yok.
Arkasındaki Günay'ın var mı?
Yok bence yok.
Ederson'un var mı?
Yok.
Yarışmayı düşündüğü takımlar için söylüyorum. Göztepe'de Liz'in karşısında var mı?
Yok.
Okan Samsunspor'da yok.
Yok.
Kardeşim Beşiktaş'ta hem Mert'in karşısında bir soru işareti var, hem arkasında bekleyen Ersin'in. Herkes meseleyi Mert üzerinden okumak istiyor. Kimse de demiyor ki ya bu Ersin'le biz şampiyonluk yaşadık. Yıllardır da büyük takım forması giyiyor. Nasıl oluyor da kesemiyor? Kardeşim Beşiktaş yönetiminin yerinde olsam Mert'e değil Ersin'e bakarım. Eğer Ersin Mert'i kesecek kadar yukarılara çıkamıyorsa kendine bir kaleci al kardeşim. Artık ara ara Mert'in oynaması lazım. Ara ara. Sürekli genç ve potansiyelli bir kaleciye git. Ersin'le şampiyonluk yaşadın. Üstelik o şampiyonluğu Sergen Yalçın yaşattı sana. Yani birliktelerdi. Bu kaleciler, oyuncular olduğu yerde saymaya devam ediyorsa artık değişiklik zamanı gelmiştir.
Beşiktaş'ta benzer bir durum bence sol bekte de var. Jurasek Galatasaray maçında özellikle bir pozisyon solda açılıp evet topu kontrol edemedi, out'a çıktı.
doksan artılarda
Orada Sergen Hoca'nın bir gülümsemesi ve bir kafa sallaması da vardı. Biraz Jurasek'le ilgili iyi fikirlere sahip değil gibi görünüyor. Ama Jurasek bu performansa rağmen arkasında Rıdvan var. Rıdvan kesemiyor. Hiç sahanın içinde göremiyoruz.
Rıdvan'ı Rıdvan'ı Sergen Hoca doğru kullanacaktır. Rıdvan'ı şampiyon olurken de sürekli kullanmadı ki.
Ama yani Jurasek bu kadar kötüyken
Orada kendisi Rıdvan'ı sürekli kullanmadı ama Wellington'la beraber gelen N'Sakala da bugün Jurasek'ten daha iyi bir oyuncu değildi ki. Orada da Rıdvan'ı bekletti. Rıdvan'ı korudu. Bu arada ben şunu anlamıyorum. Yani Masuaku'dan Rıdvan'a niye geçiyorsun ya? Bir oyuncuyu bedavaya bırakıp üç buçuk milyona Rıdvan'ı niye alıyorsun ya? Yani ben öyle bakarım hikayeye. Masuaku'yu niye bırakıyorsun?
doğru yani.
Gedson'u niye bırakıyorsun? Şu derbi Gedson'u bas bas bağırdı Beşiktaş'ta. Bas bas bağırdı.